Bütün mevsimlerde yüzüm kara tutuyor. Sen de benim gibi üşüyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Milyonluk nüfusun içinde yapayalnızım. Bir gölgelik ışık bile parlamıyor. Sen de benim gibi korkuyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Bıraktığın hatıralar kanıyor. Yaralarıma gözyaşımı basıyorum. Sen de benim gibi sızım sızım sızlıyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni senden, seni benden, seni onlardan, seni ağrıyan yanımdan bile çok sevdim. Yoksa sen gülüyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Üstüne serpilecek topraktan da daha çok. Sevgimden kefen biçip, aşkımdan taput çaktım da seni kalbime gömüyorum. Yoksa sen kaçıyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Bana on dakikanı ayır. Gözlerimle gözlerim buluşsun. Gözlerimin sana fısıldayacakları var. Kalbimin sana anlatacakları var diyorum. Bakarız, kısmet, zaman diyorsun. Beni zamana mı bırakıyorsun? Bana saniyeleri heba mı görüyorsun? Ben sana ömrümü veriyorum. Ben sana canımı veriyorum. Ben sana gençliğimi veriyorum. Alıyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Sana bir şey olmasın diye kalbime dokunamıyorum. Lanet olsun, içinde sen varsın. Sana bir şey olmasın diye tenime dokunamıyorum. Tenimde terinin izi var. Sense benden aldığın beni cömertçe har vurup harman savuruyorsun. Oysa seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni nasıl sevdim diyorum. Beni duyuyor musun? Beni duyman lazım. Beni duymalısın. Çünkü sen padişahların, perilerin kızısın. Sen Aslı'sın, Şirin'sin, Leyla'sın. Ferhat'a dağları deldiren aşkı bana yaşatan kadınsın, beni duyarsın. Sen yeni doğmuş, zerre kadar günahı olmayan taze bebek canısın. Otuzunda bile süt kokarsın. Sen zalim olamazsın. Sen beni yakamazsın. Sen duru bir susun. Peygamberin torunusun, beni duyuyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun?
Sensiz gelen her sabahın doğan güneşine uyanmak, ne kadar zifiri karanlıkta kalmakmış. Sen biliyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Bütün saatlerde, bütün saniyelerde seni dolu dolu yaşarken, yüreğimin penceresinden koskoca Ankara'yı santim santim sana gezdirirken, Allah aşkına, Allah aşkına sen beni kaç saniye düşünüyorsun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni nasıl sevdim biliyor musun? Seni senden, seni benden, seni onlardan, seni ağrıyan yanımdan bile çok sevdim. Her şeyin ama her şeyin ötesinde sevdim. Seni nasıl sevdim biliyor musun?